Ee, örnek vermem gerekirse eğer on ev satmışsam altısı İngiltere'de öğrencisi olan velilerdir.
Tabii.
Bu altısının da e, dört tanesi e, direkt çocuğunu yerleştirmek amacıyla ev almıştır.
Evet.
Ben bu İngiltere'den ev e, almak için kredi kullanabiliyor muyum kısmı, buradaki konu, e, sizin bahsettiğiniz konu gerçekten Türkiye'deki birçok İngiltere'de öğrencisi olan e, veliler için e, ışık tutabilecek bir bilgi. Çok önemli bir bilgi.
Doğru. İngiltere'de yaşayan öğrenciler için özellikle e, o bir de onların uzun vadeli planlamaları için, belki İngiltere'de kalma planları için, çalışma planları için yapabileceği ilk aşamada e, en önemli şey bir vatandaşlık hukuksal destek almak İngiltere'de.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu kesinlikle çok önemli. E, vatandaşlıkla ilgili bir destek almak. Bu vatandaş olma açısından değil, belki orada yeterli oturumları almak veya yeterli çalışma izinleri olması öğrencilik sürecinden sonra.
Hı hı. Evet.
Bu çok önemli öncelikle. Öncelikle bunu araştırmaları lazım. Bundan sonra evi alış şekilleri çok önemli. İlk defa ev alacaksa tabii İngiltere'de First Time Buyer Incentives diye bir, bir çoğu incentive'ler var.
Hı hı.
Bunlar zaman zaman değişiyor. Değişik süreçlerde, değişik finansal bütçelerde bu yükseltiliyor veya indiriliyor.
Bizim kendi yaptığımız işlemler içerisinde bizim kendi tecrübe ettiğimiz konular şunlardı. E, İngiltere'de e, öğrencimiz var. altı ay geçkin süreden beri şu anda İngiltere'de yaşamaktadır.
Tabii.
E, öğrenci vizesiyle bulunmaktadır. E, öğrencimizin herhangi bir dünya üzerinde bir gayrimenkulü yoktur. E, biz ebeveynleri olarak bu öğrencimize e, parasını hediye olarak göndermek istiyoruz ve bu e, evi dünya üzerindeki ilk evini İngiltere'de satın almasını e, istiyoruz dediğimizde e, bize çok cüzi bir miktarda e, karşımıza vergi çıktı.
Tabii. Evet.
Ama e, tabii burada anlıyoruz ki hani bu e, aldığında o öğrencinin o evi kullanması gerekiyor, şey yapması, kiraya vermemesi gerekiyor.
Tabii.
Tabii akabinde eğer yatırımcı e, burayı kiraya verecekse zaten e, vergilendirme dilimiyle ilgili GoUK'deki sayfamızı açtığımızda yıllık ne kadar vergi, şey kira beklentimiz var, ikinci yılda ne kadar kira beklentimiz var, üçüncü yılda ne kadar kira beklentimiz var. Bunu e, site içerisinde görmekteyiz. E, evi kaç paradan aldık onu da görmekteyiz. Dolayısıyla bu iki profil arasında çok ciddi bir şey var. Vergi e, ödemesi var ve pro, burada eğer ki e, burada ben e, gayrimenkul danışmanı olarak e, İngiltere'de çocuğuna e, ev alan kişiyi normal bir ev alıyormuş gibi eğer yaparsam Ve nor-, e, ortalamada da yanlış hatırlamıyorsam eğer yüzde yedi gibi bir oran çıkmak çıkıyor. Normal ev alımı veya kiraya vereceğim diyen kişi için yüzde yedi gibi bir oran çıkıyor. Bu şekilde yatırımcımı öner-, önerirsem eğer, e, yatırımcım çok cüzi bir miktarda kira ödeyeceğine, e, nereden baksanız, e, bir evin ortalama yüzde yedi oranında boşa bir vergi ödemiş olacak. Bu ve bu da benim yapmış olduğum hatalı bir işlem olacak sanırım.
Tabii. E, bu nedenle diyoruz ya e, bir profesyonel danışmanlık alman, alması gerekiyor müşterilerin bir mali müşavirden.
Evet.
E, tabii muhtemelen İngiltere'yi ve Türkiye'yi bilen bir mali müşavir olsa kendileri için, için avantajlı olacaktır bu kesinlikle.
Evet.
E, bu, bu işlemleri yaparken dedim ya başından gerçekten neden bu evi aldığınız çok önemli. Çünkü o şekilde bir e, başlangıç yapabilirsiniz. Şahsi ismime veya çocuğum oturacak, çocuğum için bu ev diyorsanız o zaman yani kredi alacaksınız aynı zamanda. Bunun farklı opsiyonları da var.
Hı hı.
Daha önce değinmedik ama garantör mortgage dediğimiz bir mortgage sistemi var İngiltere'de aynı zamanda.
Evet.
Bunun detaylarını şu anda girmemiz pek belki pek e, e,
Hı hı. Ama anladığım kadarıyla bu aynı, e, öğrencimizin, e, velisinin kullanabileceği bir, e, kredi sistemi oluyor gal-, anladığım kadarıyla.
tabii doğru. Velisi, velisinin geliri ve velisinin toplam varlığı üzerine yapılmış bir kredi.
Evet. Çünkü, e, hani bu konu hakkında fazla konuşmasak bile, e, ço-, e, burada çok ciddi bir po-, şey var, potansiyel var. E, benim, e, örnek vermem gerekirse eğer on ev satmışsam altısı İngiltere'de öğrencisi olan velilerdir.
Tabii.
Bu altısının da, e, dört tanesi, e, direkt çocuğunu yerleştirmek amacıyla ev almıştır.
Evet.
Ve bana genelde sorulan soruların çoğu da ben yani İngiltere'yle hiçbir ilişkim yok.
Evet.
Benim sadece çocuğum İngiltere'de yaşamakta. Ee, ama ben çocuğuma buradan para gönderip efendime söyleyeyim şey, e, evini satın alabilirim. E, ama ben bu İngiltere'den ev ku-, e, almak için kredi kullanabiliyor muyum kısmı, ya buradaki konu, e, sizin bahsettiğiniz konu gerçekten Türkiye'deki birçok İngiltere'de öğrencisi olan, e, veliler için, e, ışık tutabilecek bir bilgi. Çok önemli bir bilgi.
Doğru. Doğru. Ben e, bu, bu konuda tabii öncelikle bu e, İngiltere'de öğren İngiltere'de yaşayan öğrenciler için özellikle e, o bir de onların uzun vadeli planlamaları için, belki İngiltere'de kalma planları için, çalışma planları için yapabileceği ilk aşamada e, en önemli şey bir vatandaşlık hukuksal destek almak İngiltere'de.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu kesinlikle çok önemli. E, vatandaşlıkla ilgili bir destek almak. Bu vatandaş olma açısından değil, belki orada yeterli oturumları almak veya yeterli çalışma izinleri olması öğrencilik sürecinden sonra.
Hı hı. Evet.
Bu çok önemli öncelikle. Öncelikle bunu araştırmaları lazım. Bundan sonra evi alış şekilleri çok önemli. İlk defa ev alacaksa tabii İngiltere'de First Time Buyer Incentives diye bir, bir çoğu incentive'ler var.
Hı hı.
Bunlar zaman zaman değişiyor. Değişik süreçlerde, değişik finansal bütçelerde bu yükseltiliyor veya indiriliyor. Son e, son finansal E, son
Bunu ilk defa duyan yatırımcılarımız için açmamız gerekirse eğer, Türkçeleştirmemiz gerekirse eğer en uygun Türkçe kelimelerle nasıl anlatabiliriz?
Tabii, tabii, tabii. Şöyle, ilk, ilk defa ev alanlar için belli teşvikler veriyor devlet İngiltere'de.
Hı hı.
Bu teşvikler arasında belli bir e, meblağa kadar ev alırsanız e, şu anda sanırsam dört yüz yirmi beş bin pound civarında şöyle bir insentif var.
Hı hı.
E, e, bunu, bu, bu meblağa kadar dünya çapında başka bir eviniz ya da konutunuz yoksa sizin isminize e, olan, o zaman bu, buna bir vergi ödemiyorsunuz.
Evet.
Bunun üzerindeki e, meblağa belli, belli vergiler ödüyorsunuz.
Hı hı.
Bunun detaylarını tekrar dediğim gibi bir hukuksal danışmana danışmanız gerekiyor.
Benim İngiltere'de öğrencim var. Ben Türkiye'de e, fabrikası olan bir iş adamıyım.
Evet.
E, evladım benim şu anda Londra'da okulda okuyor.
Evet. Hı hı.
E, efendim ben ona normal şartlarda haftalık dört, e, beş yüz pound oda parası verirken bu da beş yüz bin, e, iki bin pound'a tekabül.
Hı hı.
Doğru hesapladım değil mi?
Doğru.
iki bin pound ben odada kaldığı için para öderken e, dört yüz bin pound'a kadar olan e, bir daireyi ben e, İngiltere'de okuyan öğrencim için alır isem eğer buna ben Türkiye'den kredi kullanabiliyorum ve belki o ödeyeceği iki bin pound'dan daha aşağı tutarda da bir kredi taksite belki ulaşabilirim.
Evet. Doğrudur. Tabii.
Bu, bu verdiğimiz bilgiler gerçekten Türkiye'de şu anda e, öğrencileri olan insanlar için şu anda kulaktan kulağa dağılacak bilgiler.
Evet. Evet. Tabii bu, bu çerçevede eğer e, Londra'da dört yüz binin altında ev bulabilirseniz gerçekten iyi bir iş yapmış olursunuz.
Evet. Bizim iş şu an hani sizler de biliyorsunuz, sizler de biliyorsunuz aynı inşaat şirketlerinde aynı inşaat e, beraber çalışmaktayız.
<laughs> Evet. E, bunu daha çok siz biliyorsunuz. Tabii.
E, çalıştığımız inşaat şirketlerinin birçoğunda dört yüz bin pound civarında bir artı birlere biz ulaşıyoruz.
Evet. Evet.
Ondan sonra bu yatırımcılar gerek bize bu işlemleri yapsın, gerek İngiltere'de herhangi bir gayrimenkul şirketiyle işlemleri yapsın ama e, İngil- Türkiye'de e, İngiltere'de öğrencisi olan ve İngiltere'de öğrencisine bir ev almayı düşünen yatırımcılarımız için doğru bir bilgi aktarmamız gerekirse eğer, İngiltere'de ilk defa evini alacak bir öğrenciye ben Türkiye'deki velisi olarak finansal kaynaklarım uygunsa eğer belki oda kirasından daha uygun bir fiyata kredi bulabilirim ve Türkiye'de de ben bu kredisini kendi üzerime bir velisi olarak alabilirim.
Evet. Evet.
Bu hani beş yıldızlı bir e, bilgi bence.
Şu aşama için böyle ama şunu unutmayalım.
<laughs> Evet.
Yeni bir devlet mevcut İngiltere'de e, Temmuz'dan Temmuz itibariyle.
Evet.
E, onların e, Labour yani İşçi Partisi'nin şu anda başta olması e, bu gibi konuları İşçi Partisi'nin bakış açısı biraz farklıdır.
Hı hı. Aa, evet.
Hatta en son e, çıkan haberlere göre bunun kesinlikle bu teşviği bir yenileme, yenilemeye gitmesi de çok e, yakın bir zamanda e, doğru olabilir.
Hı.
Yani gerçek olabilir. E, onun için e, bence bunu yapmak için fazla uzun bir süre yok.
Ama Bülent Bey şöyle bir e, de durum var. Şimdi İşçi Partisi ile ilgili olan e, İşçi Partisi'nin e, Kral Charles'a vermiş olduğu manifesto ile alakalı ben de mesela birkaç e, kelamda bulundum.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla ve okuduğumuz kadarıyla bir buçuk milyon yeni gayrimenkul yapılmasını öngörmekte.
Evet. Evet.
Efendim söyleyeyim, bu bir buçuk milyon yeni gayrimenkulü yapacak da bir buçuk milyon gayrimenkul inşaat şirketinin olması gerekmekte. Ve hatta bu inşaat şirketleri İngiliz lokal inşaat şirketleri de olabilir. Belki yurt dışında olan inşaat şirketleri de gelip ben İngiltere'de inşaat yapmak istiyorum diyen şirketlere de kapılarını açtığını e, biz e, biliyoruz.
Var. Var. Var.
Dolayısıyla burada sadece e, İngiltere'deki hatta e, şu an depozit oranlarını daha aşağı çekmesini bu manifestoda e, verdiğini biliyoruz. E, iş, bu e, İşçi Partisi'nin öngörülerinde e, bizim yatırımcılarımızı veya öğrenci üzerine ilk evini almak isteyen insanları e, biraz daha işini zorlandıracak bir durum mu var? Yoksa e, bu insanlar İngiltere'de öğrenci olarak bekleyen veyahut da İngiltere'deki olan yurttaşlarımızın daha rahat ev almalarını rahatlatacak bir durum var. Bunu e, ben konunun e, uzmanı olan bir kişi olmadığım için, siz direkt konuların içerisinde olduğunuz için size sormak e, daha doğru olduğu için bu soruyu bir size sormak istiyorum.
Şöyle bir şey var. İngiltere'de e, yeni ev yapımı ile ilgili cari bir ciddi bir açık var.
Evet.
Ciddi bir açık var. E, senede bize gereken şu anda senede dört yüz bin tane yeni ev İngiltere'de resmi rakamlara göre, devlet rakamlarına göre.
Çok ciddi bir rakam bu.
Bunun yalnızca yüz elli bin, yüz elli bin e, tanesini karşılıyoruz şu anda. Yani iki yüz elli bin açık var sene bazında.
Hı hı.
Bu, bu böyle devam edecek gibi görünüyor önümüzdeki on sene.
Evet.
E, şu anda e, İşçi Partisi'nin açıkladığı manifestosuna göre bunların tabii çoğu büyük kısmını kapatmak istiyor.
Hı hı.
E, dediğiniz gibi bunun ne kadar gerçekçi ve ne kadar e, e, yapılabilir bir, bir durum. E, şu anda tabii dünya ekonomisine bakarsak pek e, aktif bir şekilde İngiltere'nin yedek parası yok bunu yapabilecek şekilde. Bu nedenle bunu tabii e, şahs özel piyasalara bakarak bu, bunu serbest piyasadan yapacak bunu.
Özel piyasalar, serbest piyasalar çekecek.
Serbest piyasa bazında bunu karşılamak durumunda. E, ama tabii bunun Londra bazına bak bakmamız lazım. Biz Londra dışına bakmamız lazım.
Hı hı.
Londra'nın büyüklüğü, yüz ölçümü çok belli. E, çoğu zaten dolu. E, yeni ev yapacak fazla bir yerde yok sonuçta.
Evet.
E, yeni ev yapmak için eski evleri yıkıp tekrar bunu aynen Türkiye'de yapıldığı bir kentsel dönüşüm yapılması gerekiyor.
Kentsel dönüşüme.
Tabii rakamlar İngiltere'de biraz daha pahalı bu Türkiye'den Türkiye'de Türkiye'ye nazaran. E, bu nedenle Londra'nın biraz daha dışlarına da bakmaya başladılar ciddi bir şekilde.
Evet.
Burada ciddi bir yaptırım da var bu, bu bununla ilgili. E, bir belediyelere özellik veriyorlar. Biraz daha kanun planlamasında biraz daha rahatlama var bu konularda. E, bu da şöyle, e, Londra dışı genişledik, genişledikçe bence yeni evler yapıldıkça Londra'nın içindeki evler biraz daha e, biraz daha değer artışı daha fazla olacak.
Ama